Merhaba değerli izleyiciler. Türkmen Birliği YouTube kanalından tekrardan sizinle bir aradayız. Hüssein Remzi, Türkmeneli Uluslararası Dernek Kurucu Başkanı Bey ile deprem bölgesinden 6 Mart depreminden sonra halen bizim Türkmen gençlerimiz, derneklerimiz deprem bölgesinde hizmetlerini sunmaktalar. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhabalar Ertan Bey. Teşekkür ederim yanın için.
Her şeyden önce verdiğiniz emeklerden dolayı teşekkür ederiz. Bir Türkmen halkı olarak sizlerden hem minnettar hem de şükranlarımızı sunmaktayız.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu vazifemizdi inşallah.
Hüseyin Bey, o depremdeki olan en son durumu bize biraz açıklama şansınız var mıdır lütfen?
Tabii şimdi biz çok şükür ilk günden beri buradayız. İlk günden 12 Şubat ilçesi Cahit Zarifoğlu İlkokulu'nu teslim aldık. Şu ana kadar orada 500 kişi yanımıza kaldı. 110 öğrencimiz de var. Yani zaten okulun yakınında olan aileleri biz yanımıza almıştık ilk başta. Onların tüm eksikleri karşılandı çok şükür. Eğitim alanda da destek veriyoruz özlerine. Arkasından orada tespit ettiğimiz ihtiyaçlardan dolayı en büyük ihtiyaç çadır olarak gördüğümüz için ilk günlerde direktmen bunun kararını verdik. Direktmen görüşmelerimizi başlattıktan sonra çok şükür hemen onayı geldi. 134 çadırımız geldi. Bir bölgede şu an burada 50 çadır kurduk. Bir aşağı bölgede de yani ikiye böldük. Güney ve kuzey bölgesi olarak biz güneyini şu an şey yaptık. Güneyinde 50, kuzeyinde 50 ve bireysel olarak kendi tespit ettiğimiz var. Aileler var mesela evinin önünden ayrılabilmeyenler için 34 çadır dağıtımımız da yaptık. Ve bu çadırlara da tabii ben ek olarak burayı da gireyim. Biz hem Irak Türkleri ve Doğu Türkistan Türkleri olarak hizmet eden bu platformumuz var bizim Gökbayrak Dayanışma Platformu altında bu hizmeti yapırıq. Çok şükür yani gerçekten de çok büyük bir hizmeti görürük ki neden yerine ulaştırabiliriz bunu. Direktmen şahıslara ulaşabiliriz yani ihtiyaç sahiplerine. Bu şekilde de yavaş yavaş tabii günlük ayrı bir tespitimiz oldu eksiklik konusunda. Yani bugün mesela çadırdı, yarın farklı bir şey oldu. Öbürgüsü gün daha farklı bir şey oldu. Tabii bunun yanında da tespit ettiğimiz hiç ev olmayan ve Yanında kimse olmayan aileleri de yakın illere gönderme yaparız. Mesela buradan Kayseri'ye, buradan işte Adana'ya, Ankara'ya. Orada da tabii gene bizim derneğimizin üyeleri orada karşılamalarını ve ev ayarlamalarını, ev eşyası, beyaz eşyası artı yanında da iş imkanı da sağlarız. Tanıdığımız abilerimize, kardeşlerimize, iş insanlarına da yönlendirdiğimiz onlar ayrı. Bu bez bizim yaptığımız. Onlar da sağ olsunlar, onlar hiç kusur koymuyorlar. Yani biz aileyi tespit ederiz ki bunlar sadece, sadece muhtaçtı. Yarım saat 45 dakika içerisinde bizim için evini, malzemesini, iş imkanı, yani bunlar çok önemli. Çünkü burada çok büyük insanlar bilen, çok zengin insanlar, her şey olan insanların şu an hiçbir şey yok. Şu an bizim çadır kentimizde kalanlar hepsinin büyük büyük matamları olanlar, işte künefe dükkanları olanlar, iş sahibi hepsi. Şu an hiçbir şey yoktu. Yani düşün bizim yanımızda o duruma düşüptü, bir battaniye muhtaçtı. Ya biz bunları hiç hissettirmiyoruz çok şükür. Hiç hissettirmiyoruz da. Ama böyle bir eksiklik vardı. O eksikliği biz imkanımız kadar tabii karşılarız. Ve inşallah bu konuda kusur koymaz.
O üstündeki yeleğin, bayrakların hakkını vermektesiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bazı insanlar vardır. Bugün evlerinde uyumuşken sen o deprem bölgesinde halen hizmetini sunmaktasın. Bu güzellikleri dava sahipleri, gerçek insanlar bu güzelliğini unutmayacaktır. Hüseyin Bey, oradaki bölgedeki olup bitenleri biraz bize gösterme şansın var mıdır lütfen?
Tabii ki Ertem Bey, isterseniz böyle hızlı şekilde bu bölgeden geçeyim. Birazcık çukur bölge olduğu için internet çok zayıftı burada. Bu şekilde ensemde gördüğünüz yer bizim depomuzdu. Sadece çadır kent içinde. Diğer arkamda gördüğünüz yer bizim etkinlik alanımızdı burada. Top sahasıydı. Şimdi bu şekilde bu bölgede var. Gündüzler çocuklar bölgeye yandırırız. Yavaş yavaş çadır kente doğru gelelim isterseniz. Oralarda görün.
Lütfen.
Şu an 4 tane top sahamız var burada. Aktif. Hepsi temizlendi. Herhangi bir eksiği yoktu.
Peki Hüseyin Bey, insanların moralini düzeltmek için yani sunduğunuz farklı bir hizmet var mıdır yani? Bu temizlik haricinde.
Tabii ki burada tabii ki bu sahaları derleyip topladıktan sonra şey ayarlamasını yaptık. Bu bölgede şu an yanımızda 170 tane çocuk var. Bu çocukların günlük sabah 9'la öğlen 2 arasında top sahalarında işte her türlü oyun. Burada tenis sahamız da var, futbol sahası da var. Büyükler için de futbol sahamız var. Bunlar hepsi aktifleşti. Elektrikleri kesilmişti. Siz depremden dolayı elektrik sıkıntısı vardı. Elektriğini direktmen çözdürdük.
Burada eğitimleri, resim defterleri ayarlandı. Çocuklarımız için öğretmenlerimiz tahsis edildi. Çadırda yanımızda kalan, tabii yanımızda kalanlar için biz ayarlamalar yapıldı. Burada iki tane öğretmenimiz var burada. Onlar da gönüllü olarak şu an kitap getirdik buraya. Çocuklara kitap okuma etkinliği yapılır. Buradan işte çocuklarımız oynadığında aileleri de burada bekleme yapır. Yani başlarında bekler. Kendileri de enirler oynarlar bu büyük sahalarda. Şurada da bir sahamız var. Buradan böyle yakından çadırlara doğru gideyim. Şimdi çadırlarımız bu arka taraftan başlıyor. Şu an hepsi dolu. Hepsi de aile de burada. Bu şekilde göstereyim. Burada basketbol sahamız da aktifti.
Çadırları kuranlar kimler?
Şimdi kendimiz kurduk özünü. Komple hepsini kendimiz kurduk burada. Yani kendi 15 kişilik arkadaş ekibimizden sağ olsun hepsine teker teker. Şimdi bu şekilde başlığı bu şekilde devam ediyor.
Hüseyin Bey, şu mavi çadırlar, burada kaç tane çadır vardır?
Şu an burada bu bölgede 50 tane var. Bu şekilde hepsi zaten numaralandırılıptı. Mesela burası 24. Her ailenin kaldığı çadıra göre isimleri değişir, şeyler değişir. Numaralar farklıdır. Birden 50'ye kadar devam ediyor burada.
Peki bu çadırlar kimin tarafından sağlandı?
Zaten
AFAD mı?
yok, kesinlikle bu kendi derneğimizin tarafından karşılandı bir hayırsever. Yani derneğimize her zaman hayır eden bir hayırsever tarafından verildi. Kendi derneğimizin de zimmetindedir bu. Yani burada bu afat bittikten sonra yeniden bunlar toplanıp derneğimizin deposunda kalacaktı. Ondan sonra Allah göstermez herhangi bir olay olduğunda, herhangi bir sıkıntı olduğunda hemen müdahale ekibimiz var. Hemen ilk saatte yola çıkabilecek gücümüz de var bunda yani. Yani bu şekilde devam eder. Böyle bir şöyle bir örnek de gösterebilirim. Her çadırımızın bir şehidimizin adı verilipti burada. En son şehidimiz Şehit Ahmet Tahir.
Allah rahmet eylesin.
Bu şekilde devam edir. Allah razı olsun. Arkadaşlarımız hem nöbet değişimi falan yaptılar burada durmadan.
Peki Hüseyin Bey, bu yardımsever Türkiye'den mi, Türkmeneli'den mi?
Evet. Türkiye'den. Bu hayırseverimiz Türkiye'dendi.
Gerçi hiç fark etmez de sadece anlamak için sormuştum.
Tabii. Çok şükür bu konuda hiç kusur koymayıplar. Yani ilk günden beri tespit ettiğimiz tüm ihtiyacatı hiç kesinlikle eksik koymadı. Burada şu an 50 tanemiz var. 50 çadırımız burada. 50 çadırımız da şu an aşağı bölgedeydi, buranın kuzeyinde. Onun da eksikler tamamlandı. Yarın faaliyete geçecekti orası. Orası zaten faaliyete geçtikten sonra oraya da geçeceğim ben. Oranın da eksikleri tamamladı. Yani eksikleri dediğimiz sadece şu an burada durmadan su basma olayı olduğundan dolayı şey eksiğimiz oldu burada. Palet. Yani yerden yüksek olması lazımdı ki altına su bastığında herhangi bir sıkıntı olmasın diye.
Ben burada yürürken ben oradaki ekipleri de görüyordum yani. İnsanlar halen çalışmaktalar yani.
Tabii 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 arkadaşlarımız gece gündüz bunlar bizim sabit buradaki arkadaşlarımız da artı çadırda kalan her çadırdan da birer kişi bizimle beraber gönüllüdü. Çok şükür herhangi burada bir ağır bir ihtiyacı yoktu ama çadır ihtiyacımız var. Onları da yavaş yavaş görüşmelerini yaparız. Onların ayarlamalarını yapacağız. Çünkü çadır ne kadar olsa azdı. O kadar diyebilirim. Yani ucu açık bir sıkıntı şu an burada. Onu da ayarlamalarını biz yani imkanımız kadar ayarlamalarını yapıyoruz. Şu an bir yerden söz aldık. Normalde 134'tü bizim sayımız ama belki bir 200 tane daha ayarlama yapacak. Tabii Ramazan'ın ortasında hayırseverler sağ olsun durmadan aradılar bize. Bir de gördüler yerimizi. Yani dört dörtlük bir yer olduğu için hepsi bize aradı. Dedi ki işte ben 2 tane istiyorum, o dedi 5 tane istiyorum. Belki de bu toplu bir şeye girsin. Yani büyük bir rakama girsin mesela bir 100 olsun, 150 olsun direkt ben siparişine geçeceğiz ki hızlı şekilde gönderilsin. Çünkü uçakla gelecekti bize. Gemi yolundan gelse bayağı uzatacak. Şimdi onun ayarlamalarını, görüşmelerini yapıyoruz. Sağ olsun bizim platform başkanımız var. Kul Ahmet Türk. Çok bir alimin oğludu. Kendisi bizim platform başkanımızdı. Rahmetli Muhammed Kasım Cantürk'ün oğludu. Onlar da sağ olsun hiç kusur koymuyor. Onlar da Doğu Türkistanlıdı. Onlarla beraber burada şu an tespit ettiğimiz eksikleri, ayarlamalarını yapırıq. Çok şükür.
Çok teşekkür ederim zamanından ve verdiği ana vatana hizmetten dolayı. Mümkünse seninle tekrardan böyle bir bağlantıya girir. Farklı bir şeyler varsa onları da değerlendirir. Halkımızın güzel Türkmeneli'de yaşayan Türkmenlerimizin bir bilgisi olsun. Deprem bölgesi gençlerimiz hangi hizmetleri sunmaktadır?
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Çok sağ olasınız. Allah razı olsun. Sağ olasın sizlerden de.
Sizden de efendim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Saygılar.